Direkt çekim var mı? Var. Ses nasıl gidiyor bilmiyorum ama bakacağız. Bunları hızlı geçeriz artık. Görüntünü çekmiyorum ama başlamam lazım motor. Güvenlik gerekçesiyle çekiyorum. Bak kızımız burada. Gaz kümesi, tavuk kümesi, bir eşek arabası. Şuraya eşek koşulu at arabasına benziyor. Kazlara küvet aldım. Ondan sonra her yer kuş börtü böcek. Bahçemiz şöyle diye başlıyor. Orchard, meyvelik. Şurası çiçek bölgesi, sözüm onu düzenlenecek. Angarya plastik çöplerini yapacak. Balyalarımız var. Burası balkon. Evin üst katı. Bakalım, çekelim. Hiç kaydı yok. Bir tane de kayıt atalım. Seversek devam ederiz. Burada ekilen yer. Normalde. Küvetler orada. Şurası derme çatma odunluğumuz. Serçelerimiz. Kuşlarımız her yere yuva yapıp sıçtıkları için. Şurası şöyle balkon. Keyif yapmak için. Kuzey cephesi şurası. Güneş şuradan doğuyor. Normal şartlar altında burayı düzenleyeceğiz. Planlarımız neler? Çiçek bölgesi. Şu zon serbest. Şurası bahçe olacak. Ekili yerin bir kısmı. Geri kalan çayır çimen. Tabi bir de eşyalar derlenecek, toplanacak. Şöyle bir gösterelim bakalım. Çok pis bir çalışma düzenimiz var. Dün efendim tüm öğleden sonra mı? Burası demir bölgesi. Bir de plastik bölgesi var. Tüm öğleden sonra mı şu zıkkımı yapmaya adadım. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama kendisi bir çadır. dört on metre gölgelik olsun diye. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Ondan sonra tek tek beşi onlarla. Bahçemiz burası, malzemelerimiz. Kuş mu girdi oraya? En son çatıda kalmıştı, götüm çıktı. Atölyem. Darmadağın atölye. Gidelim. Şimdi tabii böyle hiç hareketli çekmediğim için bunu bilmiyorum ne kadar sallanıyor. Bu halledebiliyor mu? Şöyle genel itibariyle bir bakalım. Efendim tabii ki çalışırken bahanesi yok. Berbat bir düzenimiz var.
Ondan sonra çıkma kız burada. Şu plastik kızları plastik bölümüne atalım. Bakalım neye benzeyecek. Kazları ilk geldiğinde şurada tutmayı düşünüyorum. Burayı da çimen bölgesi yapmıştım ama kaldıracağım. Şu sınır alev çalısı. Çok güzel çiçeklerim var. Ama ottan gözükmüyorlar. Bahçelerdeki gibi yükseltilmiş yapacağız. Evet. Sabah nemi. Bakalım kirazlarımız olmuş mu? Dökmüş mü? Kirazlar dökmüş. Tabii siz kiraz yiyorsunuz ama Afyon'da henüz daha yeni yeni. Aha bak bıttık bıttıklar. Efendim. Bu da bir meyve ağacı ama ne olduğunu bilen yok. Etrafta böyle meyve ağaçları var. Ama ne olduğunu bilen yok. Dikerken ağacın üstüne kazıyarak tükenmez kalemle yazmak gibi bir adetleri var. Dut. Onun orada kalacağını düşünmüşler. Çakma kompost alanıyla çakma plastik alanı. Şimdilik her türlü pisliği buralara topluyorum. Sonra kümesler bitince temizlenecek, derlenecek. Burası da baleyim. Bu kadar toplayabildim henüz. Başka ne ekilmiş bakalım onlarda. Şunlar ceviz. Dediğim gibi yılan malan olmasın. Şöyle basalım. Lan! Burada ne ekilmiş? İki küvetimiz daha. Burada arada mısırlar var. Kamışlar çıkmış yine. Bunlar çocuklar mesaide. Neydi lan bunlar? Patates değil herhalde. Şunlar mısır. Şunlar nohut. Bunlar kabak mı acaba? Bir şeylere gitti ama reis de onu bilmiyorum. Bu bölge hala benim kontrolümde değil. Kovulacağımı bilmediğim için kendilerine söz vermiştim ekersiniz diye. Kovulunca sözümden caymadım. Efendim burası da seramız. Bakalım. Aa bak iki tane biber dökmüş. Bak bittik biberler. Bunlar yenebilir bir gün. Domates, domates. E, salatalık dökmüş diyordu ama salatalığı görmedim. Nerede acaba? Neyse. Hızlandırırız çekimi ya. Kötü olduysa. Ondan kelle. Alt katta yine bir kuş ölmüş cama çarpıp. Onu defnedeceğiz. İğrenç odunluk manzarası. Yani işte böyle bir yapı var. Böyle hallaç pamuğu gibi geliyoruz gidiyoruz. O toplanmış hala ha, yanlış olmasın. Yani eşyalar burası demir yığını. Bunlar böyle bahçenin her yerindeydi. Videolarda izlersin ya, ya bu niye böyle dağınık falan filan diye. Hep laf sokuyordum bu falan filan diye. Çok da tabii rutinin dışına. Bunlar gül.
Bahçem. İyi, fena değil, işe yarıyor. Kesmiş, güzel tatlı bir serinlik oluyor. Şimdilik kaydı sonlandırayım. Bir kahve yapayım. Kaldığım yerden devam edeyim. Şuraya koyacağım. Times, time lapse mi çekim yapıyorlar ya. Ona bakacağım. Açıldı mı? Şimdi efendim kahvemi yaptım. Aha, damacanayla kahve içiyorum. Bak şurada Stanley'm var. Şimdi sabah rutin. Emine bir motiv bulmam lazım. Şöyle çayır çimeni çeker gibi kendimize göre ayarlayalım. Ya motosikletteyken şu oluyor tabi. Şuna bir bakalım. Evet. Burayı çekiyor. Motosikletteyken şu oluyor. Kendini görüyor mu adam? Evet. Motosikletteyken şu oluyor. Güvenlik gerekçesiyle kamerayı yani neredeyse bakkala giderken bile alasım geliyor. Şimdi burada öyle bir motiv yok. Tek motiv yarın bir gün üç sene beş sene Allah gecinden versin. Ne zaman hakkın emri gelirse deriz ki arkadaş böyle bir anı kalır. Geriye dönük başka da bir şey olmaz yani. Şimdi bu tabii tuhaf bir durum. Orada çünkü kaskın içindesin falan filan. Hani normalde bir de ona alıştım, bilmiyorum yani bu biraz garip geliyor hala da. Burada da bir motiv bulmam lazım. Yani o nasıl yapacağız onu bilmiyorum ama. Yani bunlar da aynı anı kafasıyla. Kimseye anlattığımız yok. Kendimize anlatacağız. Bir de böyle e, fikir edinmek isteyen olursa sağda solda ben ecnebi çok izliyorum. Homestead'tir, tavuktur, ördektir falan filan. Kendim yaparken en azından onlara bakarım yani. İzlerim, fikir edinirim Pinterest'te. Öyle izlendiği gibi olmuyor tabii YouTube'da o. Hayvanlar her şeyi çok kolay gösteriyorlar. Hiçbir şey öyle kolay değil. Ağzıma sıçıldı yani şurada üç beş tane şeyi bir araya getireceğim diye. Neyse, ilk elin günahı olmaz. Bundan sonrasını daha rahat yaparız herhalde diye düşünüyorum. Şimdi bugünkü kahve içerken en azından bir kayıt olsun diye zorluyorum kendim, böyle spora gitmek gibi. Hani böyle hiç canın istemezdi ama gitmen gerekir ya. Öyle düşünmek lazım. Ben şu anda öyle düşünüyorum. Kayda almam lazım çünkü bunu hiç başlamazsan başlayamıyorsun. Vallahi spor gibi hiç. Çok disipline olman lazım. Yani her gün yaparsın, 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 bir bırakırsın iki ay sonra sanki her gün yapan adam sen değilmişsin gibi olur. Tecrübeyle sabit. Bu da yaşandığı için. Şimdi motiv şu. Yani günlük buradaki hayatı da normal kayda alıp yarın bir gün dediğim gibi ulan böyle bir dönem de geçirmişiz diyebilmek.
Gerisin geriye de çok bir şey kalmıyor. İşlerden bahsederiz. O daha rahat olur. Hani anladığım kadarıyla. Onları kayıt altına alırsak, böyle haftalık bir tane video çıkarsak keyifli. Yol sohbetleri devam canım. O delirme anı, o benim kendi terapim. Bedava. Şimdi gidip psikoloğun saatine üç beş bin lira verecek halimiz yok. Motoru dolduruyoruz beş yüz liraya. Bizi nereye götürürse yani bır bır bır. Fonda da müzik var. Azıcık sinirlenince de anlatıyoruz zaten. İki kişilik saçma bir oyunumuz var. Onda da devam edeceğiz. Ben bana iyi geldiğini düşündüğüm için yapmaya devam edeceğim onu. Yani en büyük motivasyon da iyi ve güzel bir insan olabilmek. Yani bu kulvarda yarışıyoruz. Çok da rakibimiz yok elhamdülillah. Yani davet ederiz arkadaşları. Güzel bir kulvar. Yani çok para kazanmak isteyen, çok kaslı olmak isteyen, çok zengin, çok karizma olmak isteyen bir sürü adam var ama iyi, güzel, merhametli adam olmaya çalışan az insan görüyorum en azından ben. Bunları sağlarsak ne mutlu bize. Ya diğerleri muhakkak olur yani. Allah herkesin gönlüne göre versin. Yine hocaya bağladık. Şimdi bugünkü hedefimiz şu. Şuradan kaydı alayım. Bu e, kas kümesi dediğimiz arkadaşın çatılarını, yan duvarlarını yapacağız. Altını kazımıştım. Boyayacağım nasipse. Ondan sonra şu tellerden yapacağım etrafına. Kazlar yavru kargalar margaları öldürüyormuş en başta. Şimdi gelecek misafirlerimiz bir anaç kaz, ölmediyse altı tane yavrusu. Şimdi biraz daha palaza dönmüşlerdir. Belki altı sekiz haftalık yavrular. Ama daha küçükler. O yüzden altı üstü de etrafı da böyle telli. Üstü belki tavuk telli değil de şey olur. Kedi telleri diyorlar, böyle plastik. Onlardan koyarım. Ondan sonracığıma öyle devam ettiririz. Şunlardan yapmak. Sonra biraz ortalığı derleyip toplayıp normal seyrine devam etmek. Bugün de pazartesi, bayramın son günü. Bize her gün bayram olduğu için elhamdülillah. O yüzden sorunumuz yok. Sonrasında e, şu arkadaşın yanına iki tane teker mekanizması yaptım. Bir tane de böyle şeyin e, römorkun ön tekeri var. Onları buraya yapıp çekeceğiz. Çünkü böyle kaldırılıp tekerli yaparız diye düşündüm ama eşek ölüsü gibi oldu, affedersin. O yüzden çok emin değilim. Ara ara böyle video çekerim. Bunları editlerim, bakalım nasıl olacak. Ona göre devam ederiz. Yapacak bir şey yok. Bu işte böyle. Şu eşek arabası projesi ilginç. Mesela biri bitmeden diğerine hevesleniyorum. Bunu tavuklar için düşündüm. O çok daha mobil. Önceden o tekerleklerde böyle kasnak masnak olurdu. Sonra bir şekilde yedek stepne falan koymuşlar. Atıl durumdaydı o rahmetliler. Dedim üstüne bir kümes çakayım. Bunları sadece beşe beşlerle yaptım. Bunlarda profil kullandım. Ama profil zor işlemesi, yani delmesi, bilmem ne tutturması. Ahşap kolay. Şimdi koruyucu atıp bakalım Ahşabın performansına bakacağız. Sonrasını sonra düşünürüz. Ondan sonra başka bir şeyimiz var mı bugün? Başka bir şey yok. Yani ortalıkta şunları dağıtıp kümesi bitirirsek bence bugün güzel bir gün olur. Çünkü çok uzun sürüyor zaten. Bir de hayvan gibi sıcak oluyor. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz.